İnşallah bir şey olmamıştır kızım.
Haydi bismillah.
Ya Sedef kayboldun diye aklım gitti. Ne diyorsun sen ya?
Ya Yiğit, Renk nerede? Ha Barış?
Ya bilmiyorum, bana ne?
O adamla kayboldu kız. Amerika'dan senin yüzünden geldi. Ya adam hayatımıza girdiğinden beri her şeyi alt üst etti ya.
Ya Barış benim arkadaşım Sedef. Ben Barış değilim ya. Of, öleceğim.
Tamam Yiğit, tamam, hiç sırası değil vallahi.
Sen bir gelir misin benimle?
Ne?
Sen ne yaptığının farkında mısın? Kalktın gittin kayboldun sandım. Aklımı yitiriyordum ya. Bunların ne söylediği umurumda bile değil. Kapıdan giriyorum oflayıp pufluyorsun bana. Ne yapıyorsun ya?
Ya Yiğit, çok endişeliyiz.
Ben ne diyorum sabahtan beri sana? Sen sevgilimsin benim. Diğer insanlar bir yerden sonra umurumda bile değil. Renk kim ya bizim hayatımız? Tamam senin arkadaşın olabilir. Ama kimsenin aramızda yeri yok.
Haklısın ya, çok özür dilerim.
Seni seviyorum.
Beni en güzel sen seviyorsun zaten.
Ya Yiğit bak senin arkadaşı geldi aldı götürdü bizim rengimizi.
Bilmiyorum Kiraz abla, Barış bu.
Ya Allah rızası için nereye gittiklerini hiç mi bilmiyorsun?
Yok ya, evini falan da bilmiyorum. Basıp gitmiştir onlar.
İşte nereye?
Kiraz abla bilsem söylemez miyim?
Ya tamam tamam haklısın ya, bizde de kafa kalmadı. Akşamdan beri tansiyonlarım da oynadı. Yalnız Yiğit eğer benim kınalı kuzumu üzerse canını yakarım o zibidinin ona göre.
Kaçırdın kızı değil mi?
Albayım hiç sırası değil.
Aşk işte bu. Aşk, aşk. Ne onunla olunur ne onsuz. Biliyordum ben. Biliyordum, o yüzden göndermedim sizi oralara. Ne bunlar böyle? Ha? Hararet yükseldi herhalde değil mi? Senin suratında mahkeme duvarı gibi.
Bunlar benim yüklerimmiş. Renk Hanım öyle buyurdu.
Benim anlayacağım bir lisanda anlat bakayım şunu.
Asım Bey geldi. 15 sene sonra sorumluluklarını hatırlamış. Seni ve beni merak etmiş.
E bunda kötü bir şey yok ki evladım.
Biz de öyle dedik, bir güzel kavga ettik.
Tam isabet. Tam da aradığımız şey zaten. Öyle fırtınasız bir sefere hasret kaldık. Tabak çanak uçuştu sonra?
Sonra Asım Bey gitti. Bu gördüğünde renk şiddetindeki depremin sonuçları.
Aferin sana. Aferin. Gül gibi kızı kaçırdın.
Çek şu ayaklarını. Buraları da hemen temizle.